Bak kaç tur uçakta atlıyoruz kanka. Hep aynı isimleri görüyoruz. Ona göre oynayıp fazla sabit durmayalım bir yerde.
Hı hı.
Haberin olsun yani.
Hadi bakayım.
Tamam, oynuyoruz.
Oğlum Ghost'suz oyun mu olur ya? 2, 4, 12,
<laughs> Ghost of var.
14 kişi var ya bu arada, haberiniz olsun. En solu mu alsak Sait?
Can uçakta küfür mü ettiniz lan?
En sol. En sol, en sol.
Yapıştır kanka.
Ufuk.
Bak çok ekip var.
E bunlar da sonra geliyor kanka.
E gelsin. E cennet tutamışlar.
<laughs> Aslanım benim.
Tamam lobiyi boyluyorum 2 saniye sonra.
Hadi bakayım.
Yakın var mı yakında?
Var var.
Hemen 6 verebilirim silah hiç olmayana.
2 level yelek var burada isteyen varsa.
Bende var.
Hatta A2 atabilirim hemen 6 yerine. Var mı isteyen?
Ne oluyor oğlum? Sanki Aa, adam var lan burada. Baydım.
Bomba atıyor. Bomba atıyor.
Helal içeri mi?
Bir tane daha var.
Oynayayım mı Sait?
Baygın o da.
Oynayayım mı oraya?
Gelin oynayalım, gelin oynayalım, gelin oynayalım, gelin. İki baygın.
Beraber oynayalım kanka. Eksik vermeyelim.
Lootlarını alıyorum hemen.
Evet.
Bunlar eksik herhalde.
Bunlar aynen ayrı ayrı geldi.
Beyazlıysa bunlar iki atladı gibi. Beyaz kıyafetlerse.
Beyazlı beyazlı beyazlıydı.
Karşı tarafta da var da.
Geri dönelim mi kanka? 4 kişiymiş önümüze.
Kanka bence buraya bir bakalım ya.
3 ekip var kanka.
Şurası boş değil mi?
Kanka çatıya alalım ki adamlar bize yaklaşmasın bence.
Burası boş, burası boş, önümüz boş. Gel gel.
Bunlar arkalayacak bizi ama.
Kanka arkalasın arkalasın gel.
Siz gidin istiyorsa ben çatıdan koruyayım size.
Bize loot lazım.
Tamam siz gidin,
Tamam.
Kanka bir de eksiğim var mı?
bende loot var.
Ben AK verebilirim bu arada.
Bende AK var da mermisi birazcık lazım kanka ya.
Mermi atabilirim.
Atacağım ben.
5.56 atarım ben. Ben 5.56 var.
Şu binada. Memo dikkat et oraya bak kanka.
Nasıl oynasak ki? Bomba yok ya.
O soldan sana bağlanmasınlar bak. O binalar.
Oynayak mı? İki baygınlar diyor bak iki takımda.
Kanka öndeki ekip. Gel gel gel. Gel gel. Öndeki binalar kanka. Çok fazla geri çekilmeyelim. Killer kaçıyor kanka. Bize kill lazım.
Bitirdi ya. Oyunu bitirdiler.
Memo teksin ha orada. Lan Cihat dur.
Ya kanka ne yapıyorsun? Öyle tutulma şeklim var. <laughs> Ya Allah belanı vermiyor. Aşağı düştüm kanka.
<laughs> Adamlar burada ya. Soldaki bina da var. Küçük bina kanka.
Gördüm. Gördüm.
Sıkmayalım bir, duralım bir.
Bak sabit.
Oynayabiliriz bu arada.
Aşağı atladı.
Oyna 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 oyna. Tamam, tamam.
Bekle, ikisinin canı az. Bekle.
Bir baygın daha var. Bir baygın var kanka.
Beraber.
Sol tarafa bomba attım. Sol taraftan gitme Cihan. Sağdan oyna. Sola bomba attım.
Tamam.
Atladı.
Bir baygın kanka.
Cihan uzaksın. 20 metre, 20 metre.
Atladı o da.
Son bir herhalde. İki ekip var ama dikkat edin.
Bir tane daha var. Bir tane daha var.
İki ekip var burada.
Ha.
İçeride.
Emin misin içeride olduğunu?
Aynen içeride ses geldi kanka.
Burada burada önünde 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 attı aşağı. Kulübenin arkasında şurada.
Bak içeride de var.
Oynayalım kanka.
Solumuzda.
Aa evde de var ama. Sol arka vurdu kanka. Helal çok iyisin.
Bayıldım.
Öldü.
Bu kadar basit kanka, helal.
Lan Memo neredesin Memo?
Geldim kanka.
Mehmet abi yaşıyor mu?
Memo.
<laughs>
Gel lootlar nerede?
Ya.
Adama bak ya. Şu rahatlığa bakar mısın kanka?
Kanka 6 falan var. 6 var bunda.
Tamam kanka bakıyorum.
Vallahi hiçbir şey yokmuş gibi değil mi? <laughs>
Kanka şey gibi oldu ya. Batman şey izlediniz mi? Batman Superman'i.
Oğlum kaç ekip varmış la burada? Ulan var kit mi kit yok mu ya?
Orada yaratıkla savaşıyorlar. Superman, Batman arkadan sonradan geliyor böyle.
Kit yok mu kit? Bu nedir, her yerde sargı var ya.
Ben de sargı arıyorum.
Kanka kit verebilirim sana.
Aa M4 var lan. Ama içi boş.
Kanka bu arada ben 4 bıraktım ha. Haberiniz olsun.
Alırım nerede?
Allah araba var nerede?
Kanka bugün gece gelmiştir gece.
Göremiyoruz. Nerede bu?
Önümüzde. Headshot headshot headshot.
Yanlara az bu arada.
Hayırdır lan? Sonra ben bir sürü buldum.
Ufuk kafanı ısır Ufuk.
Oğlum benden iyiymiş yapıyor.
Aa
Ha?
Helal çok iyi.
Bir tane de rush ya lan.
bomba çekmiş olabilir mi?
Helal olsun kardeşlerim benim.
Helal.
Ya Ufuk o kafanı ısırabilir miyim? Koca kafanı çıkartmışsın camdan.
<laughs> İyi yaşa.
Ay.
İyi.
Koronamız 2 oldu vakalar.
<laughs> Yok kanka gene ben hapşırdım.
Ha. <laughs> Vaka değil. <laughs> Yayıncı vakası.
Aman aman.
Ha.
Ya boğazımda bir şey takıldı kanka, bilmiyorum ne oldu.
Ya ben öksürük yok kanka. Hapşırıyorum korona diyorlar. Ben anlamadım ki ya. Psikoloji kalmadı ya.
Hadi gidelim.
Ya Memo şu sarıyı da çıkart artık ya.
Kardeşim imza kıyafetim. Senin üstündeki o kıyafet ne?
Ya bırak ya. Ne güzel lan, herkes de vardı lan, herkes de var.
Senin üstündeki ne?
Lan
Sezon 13'ten beri aynı kıyafeti giyiyorsun ya. Ufuk.
lobide artık görüyorlar ya, anlıyorlar.
Ya ben ama gerçekten ekipte en çok üzüldüğüm kişi Memo.
Türkiye'de bir.
Neden? Adam 30 bine kıyafet çıkartıyor, bot giyiyor. Bir tane mumya çıkartıyor, herkes de var. Üzülüyorum yani Memo'ya da.
Nasıl mumya herkeste var ya?
Herkese var kanka o.
Memo, sen de haklısın Memo.
Ya boş vallahi hiç kimsede yok.
Mumya herkeste mi var? Ulan ben ona kaç hücre verdim çıkmadı.
Yok ki kimsede. Ben göremiyorum öyle. Çok nadir denk geliyor.
Zengin Arabikler de oluyor abi.
Bu bende yok.
Firavun daha çok var mesela.
Yok artık bak.
Harbiden Firavun daha çok var.
O orada hop
Bir sürü
Kanka zaten
abi.
adam var.
Firavun'u alanlar genelde mumyası var ha. %90.
Bende mumya yok ya.
Firavun deli gibi Firavun.
Ha.
Abi ben de evdeyim. Ben niye alamıyorum?
Can senin kodun bozuk.
<laughs> Sait açacağınız mı? Kim açıyor?
Oğlum ben anlamadım ki herkes koşup duruyor etrafa.
Vallahi biri açıyor diye ben bıraktım.
Ben bekliyorum şu an. Hadi açsanıza.
3 kask var.
<laughs>
Şu dikey atayım mı? Tamam al, gerisi sizin olsun. M4 var yani.
You need to know how to survive when things get dangerous.
Devam.
Devam ki.
Dur şunu da açayım. Aa, fişek geliyor. Ama Memo'ya bak nasıl.
You need to know how to survive when things get dangerous.
Al kanka 8'i.
Oy 8x mi?
Bende 6 var.
Ya şu kar 98.
3 kask var. Herkeste kask var mı?
Oğlum araç sesi mi duyuyorum?
Kanka bir oğaz sesi duyuyorum ben ha, haberiniz olsun da.
Ay karşıda karşıda. Karşıda.
Lan ben de duyuyorum ya.
Evet.
Ben de duyuyorum ya.
Ya Mehmet abi oha hile mi açtın?
Kafayı yiyeceğim.
Demin ben de duydum ya lan.
Ben geçti yanımızdan geçti duydum yani.
Şahitten geliyor sandım ben. Toros var.
Allah baby. Allah.
Lan oha yanlışlıkla ezdi.
Hayır.
Bu evin içinde de var, evin içinde de var arkadaşlar galiba.
Oğlum adamların kafasına tekerlek soktum lan.
Helal.
Kanka bu arada istemeyerek şey etti ha, ezdi.
Yok lan ne istemeyerek. Dedim ikisini bir anda izleyeyim de olmadı. İkisini de kafasına vurdum da bir tanesinin canı az kalmış. Araçtan fırlayan kim?
Ben
<laughs> Ufuk nerede bak gibi. <laughs>
uçtum ya.
<laughs> Biri şeye gitti.
Hayır araç kafa attı.
Evin çatısına uçtu biri de.
Kanka o Ufuk böyle ya bir atlıyor Allah. Bak aracı bak bunu böyle sokmak da başarı ya. Ne olacak?
Eyvallah kardeşim.
Dur bakayım ben ona bir vurayım.
Drop attı Pochinki'ye. Bu arada ben bunu sevmiyorum o yüzden geç.
Ya yeter be Sait. Drop var önümüzde. Drop'a gidelim.
Sait de uğramıyoruz harbi.
<laughs> Bu nasıl bir isyandır yiğidim.
The key to winning is to stack the odds in your favor,
Ufuk içinde ne biriktiriyor lan? <laughs>
Bak.
no matter how minor they are.
Fişek mi istiyorsun sen buradan ha?
Bunlar beni dövmek istiyor herhalde de yeni şey yaptı.
Evet arkadaşlar.
Kanka şey için ya. Fişek bir de 8x atıyorum da çıkartamadım bir türlü. Hadi gidelim.
The key to winning is to stack the odds in your favor,
Hadi adam istiyorum ya. Adam vurmak istiyorum.
Yani arka koltuğa bakarsan.
no matter how minor they are.
Yalnız senin gibi adamlardan bahsetmiyorum şimdi de.
Araç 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 arkamızda. Gör. Sukat sukat sukat.
Gerçek.
Baygın, baygın, baygın. Adam böyle dönmüyor.
Aa!
<laughs>
Ölürken kadının çığlığını duydunuz mu?
Evet evet.
Aynen aynen çığlık atıyor kanka.
Kadın bağıra bağıra öldü.
Ya arkamızdan geliyor ve vuramıyor artık.
Bu adam atlayarak mı öldü yoksa
Evet evet.
Yok onu ben aldım.
patladı mı aracı? Ha.
Onu aldım ben herhalde.
Kadının ölüşü çok komik.
Aldım mı ben onu?
Aldın aldın.
Emin miyiz?
Ya Sait araçları nasıl böyle vurmayı
Oğlum bak bunlar özel yetenek işte, anlıyor
Sait başarı bu arada.
Kanka.
musunuz? Ha.
Oo, 3x bıraktım.
Dur drop'un şöyle bomba attım kanka.
Ufuk altına girebiliyor musun? Zorlasana be.
İnsan araçtan.
Lan manyak mısın oğlum?
Oo, 6x var, 3x var arkadaşlar.
Daha da altına girdim. <laughs>
Dur bir tane daha atayım. Tam altına gir.
Oğlum daha çok altına giriyor Ufuk.
Allah aşkına ne yaşıyorsunuz ya?
Bak bak.
<laughs>
Merak ettim aracı üstüne çıkacak mı kanka, gel bakayım ya.
O iş bende, rahat olsana.
Oo süpersin Ufuk.
Bak bak. Oo. Dur
Dur bir
İzle izle izle.
dur dur Cihan dur Cihan dur Cihan dur.
tane daha, bir tane daha, bir tane daha.
Cihan dur Cihan dur yapma onu olur Cihan.
Kanka.
İzle, rahat ol kanka.
Yapma Cihan bitirdin arabayı ya.
Araç yandı ya. Ya
Geldi
Cihan mal
Araba
oğlum.
geldi, rahat ol.
ya.
Gel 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 Cihan. Ya Mehmet abi şuradan şuraya adım atsak yeterdi be.
Alanın ortasındayız zaten.
6x var.
Nereye adım atacaksın ki?
Oğlum Cihan çok şekil bir hareket deniyorduk, mahvettim var ya.
Aynen yarın YouTube'daydı.
Drop'un üstüne arabayı koyacaktık aynen.
Ne yapacaksın?
Tam YouTube videosu çıkıyordu. Drop'un üstüne arabayı koyuyorduk oğlum.
Hı. Anladım. Güzel içerikmiş.
Sen ne YouTube içerisiyiz? Sen ne diyorsun ya?
Güzel içerikmiş helal. Dislike atarım yani bir tane.
Yarın YouTube'da.
Fake hesap açıp.
Araba geldi.
Clickbaitler.
<laughs>
<laughs> Clickbait benden sorulur. Söyleyin bana. Ne ihtiyacınız var?
Ay, kanka 50 tane paraşüt istiyorum atlarken.
<laughs>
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 Kanka aynı yere 4 tane drop inmiş istiyorum.
Tamam. Ahmet Kat için yaptı o fotoğraf bende, rahat ol.
Tamam.
Kanka 4 tane drop aynı yere düşsün.
Tamam 4 kill 4
Aynen.
Aynı anda.
4
Araç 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 araç.
Paraşütleri birbirine değsin.
4 4 kill daha alayım. Bunu YouTube'a atacağım. Cihan'ın clickbait'ti adlı başlıkta.
Evet. O işler bende ya.
Cihan'ın gerçek yüzü kanka. <laughs> Video başlığı.
YouTuber'ların gerçek yüzü.
YouTuber'ların hepsi böyle.
Hadi bir araç gelsin.
Bir buggy var.
Buggy var kankam.
Sayı da güzel ha.
İyi iyi, fena değil ya. Ama alan biraz büyük gibi sanki. Şu alanda bir 30 kişi olsa güzeldi ya.
Hadi alın da gidelim ya. Neredesiniz kızlar? Gelin.
Hello.
Ya Sait bunu mu getirdin? Allah belanı vermesin.
Ama bir girişim var, keşke Cihan baksaydın ha.
Öldü be, bu ne?
Diğeri de buggy ile gelmiş bakalım.
Kardeş elimizde bunlar var. Seç beğen al.
Bilmiyorum.
Hadi bakayım toz ol.
Memo hocam, Memo hocam.
Oo deli.
Oy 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 oy.
Çatı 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 gel çatıya gel.
Önümüzde. Hey.
Gel çatıya.
Aslında Fury'e gidelim. Fury'e yakın gidelim. Kanka. Uy, güzel güzel çatışıyorlar.
Aa, buggy ile gitmeyelim ya, koşarak gidelim.
Kanka bir çatıdan bir bakalım. Çatıdan bakalım önce bir. Ondan sonra gideriz.
Kanka benim elim kaynıyor. Yapıştır.
Lan sen ne yapıyorsun burada ya?
Tek o.
Ya. Ya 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 ya. Olmadı. Ya ya ya.
Ya ya.
Ya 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 ya.
40 yıllık arkadaşıymış gibi.
Ya o değil ama hani niye bize ses çıkarttırıyorsun burada? Almışsın eline tam.
İki baygın, iki baygın, iki baygın. Fury iki baygın. Go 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 go.
Vurayım mı?
Evet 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 evet. Go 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 go.
Aa, adam bug'dan gözüküyor, adamını kaldırıyor. Oha 4 kişi de bug'dan gözüküyor.
Evet evet. Evet evet. İki kişi burada.
Dördü de o merdivenin orada.
Sait bir bomba atsam var ya hepsi gider. Hepsi hepsi. Abartsız söylüyorum.
Kanka. Bizi dün burada uçurmuşlardı.
Şurada mı? Bizi uçuracak çocuk doğmadı daha.
Uçurdular kanka.
Rush mı?
Culup. Oğlum buraya kadar gelmişiz. Buradan sonra beklesek ayıp olur yani.
Yani iki baygın daha verdim.
Çatı var mı çatı?
Vardır kanka, haberin olsun.
Kanka.
Burada burada tam burada.
Kaç baygın? Sadece bana rakam ver, rakam ver.
Onu bitirdim kanka.
Bekle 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 girme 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 girme.
Çatıda da. Helal.
Bomba attım üst kata. Tamam uçtu o da. Aa nasıl uçmadı lan orada?
Kanka bir kalması lazım. Bu bir bomba daha patlayacak herhalde. Çatının arkasında. Çatı arkası. Burada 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 burada.
Baygını bitirdim. Baygını bitirdim.
Aa, aşağı düştüm. Helal.
Bitti bunlar kanka.
Kanka mermileri topluyorum.
Oğlum burada ne yapıyor bunlar 4 kişi ya?
Ya lanet olsun ya. Hayattaki şansıma bakar mısın ya? Aşağı düştüm ya. Adama bak.
Geldi.
Adam geldi. Abi ya. Aklı sıra bizi vuracak. Akıllıya bak.
Bro, Tigre.
Kanka rushlayabiliriz aslında.
Nerede vurdu?
Baygın var.
Hello Rock.
Arkada. Şurada.
Kanka aman boş ver araçlamayalım ya. Geçen oyunda 10 kişi vardı araçladık öldük.
Hayır o bize gelsin oğlum harbiden.
Ben alacağım şimdi onları.
Biz niye
Bombalar efsane gitti. İki baygın var.
Memo Miramar'dan dönüyor dur.
Mehmet abi bayacaklar izle bak.
İzliyor musun şimdi Can? Ya Allah!
Ağacın orada bir tanesi. Şurada kanka.
Lan ne attım lan bombayı?
Oraya oturmaz bu arada Sait. Ya bende niye bomba yok ya?
Lan gitmiyor.
Smoke var ya bir sürü.
Böyle bir şöyle kişi at.
Oynuyorum, oynuyorum direkt.
Dayı nereye kaçıyorsun ya?
Hadi ölümüne.
Yakaladık. Lan.
Kaya arkası diye düşünüyorum.
Nereye yattı ya bu?
Bilmiyorum sağ bir yere. Hadi be son adammış.
Öldü mü? Kanka sonuncu muymuş?
Öldü öldü tek.
Aynen son adamı. Gitti gittim. Aynen son iki
İkilermiş.
Gel ya.
kişilermiş.
Lan 2 sene vurmuştum ya. Ne bilemedim.
Peki sonra 4 vs 4 kalmamız.
Memo arkanda. Memo.
Böyle.
Baktı adam. Bir tane vurdu. İki vurdu.
Bu arada iki tane yedim. Mehmet abi arabaya binip kaçacak.
Öldü.
Öldü mü?
Helal.
Bitti abi.
Ölecekti az daha da. Nasıl patlamadın lan o bombaya? Canı azlamadım. Allah Allah.
Memo niye Memati gibi konuşuyorsun lan?
Zıplayanlar geliyor. Hadi bak. Sait seni piste alıyoruz.
Son iki adam kaldı.
Zıplıyor mu?
Öldü. Hani nerede?
Bir zıplıyor.
<laughs> Okay, uyaramadım ya.
Ya şundaki bak ölmeni istiyorum yani.
Aa dejavu yaşadım lan. Oha ben bunu 5 gün önce görmüştüm bu anı.
Ne oldu? Ya <laughs> sen Sait bir sar ya.
Kanka cidden dejavu yaşadım.
Nasıl ya?
Tam bu an en az bir 5 gün ara.
Lan body attım. <laughs> Dur ölecek ölecek. Vurma ölecek.
Sait, Sait beni bir izlesene Sait. Bak bunu her yerde göremezsin. Haberin olsun. İzliyor musun?
Ay! Efendim.
Oğlum niye öyle bir şey yaptın?
Zoomsuz vurdum kanka.
Linç geliyor.
M24 modon.
Bin o motora. Lan binmedi lan. Kanka bak izle.
Ben bir de ben deneyeyim. Ben bir de ben deneyeyim.
Havada bineceğim.
Ben de hiç yapmadım onu.
İzle izle şimdi.
Ne linçi kardeş, zıplayanları vuruyoruz daha.
Aa bir tane daha geliyor kanka onu da vur bari gel. <laughs> Madem vur.
Nerede? Hop. Ona bir zoomsuzum yok mu? He?
Body yedi.
Bir tane vurdum body.
Body yedi.
Mehmet abi gözleri sana gelsin. İzle sadece beni.
Kanka zoomsuz vuruyorsun değil mi?
Yo, quick.
Ben quick atıyorum.
İzliyor musunuz arkadaşlar?
Zoomsuz atıyorsan çıkarsın. Adam ayıp olmasın.
Ölecek şimdi ha.
Aa! Lan ne oldu? Ya oyun bitmiş ya.
Oo.
Kanka tam da havalanıyordum biliyor musun?
Evet, yarın YouTube'da arkadaşlar.
Ya Allah. Cihan'cım. Bu videoya güzel bir isim bulmamız lazım.
Ney?
Said'in intikam.
Artı 18 mi? Ne?
Ne diyorsun sen?
Ne diyorsun ya?
Kaç kilim var?
Aman Allah'ım as oldum.
9 kilim var kanka, normal.
Ya herkes 1000 hasar var. Memo'da 920 ayıp ya.
7, 8, 9, 10 kill.